Herkese yeni videodan selamlar. Bu videoda arkadaşlar sizlere M dört A dört versus M dört A bir S hangisi daha iyi onu karşılaştıracağız. Tüm özelliklerini sizler için derledim. Ee, ayrıca tüm e, özellikleri göz önünde bulunduracağız. Hangisi daha iyi ona karar vermeye çalışacağız. Siz de yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca başka silahlar için bu videonun aynısını yapalım mı? Onu da e, yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Eğer video beğenilirse bunun U S P S versus P iki bin, Revolver versus Deagle gibi farklı versiyonlarını yapmak isterim açıkçası. Öncelikle fiyat olarak M dört A dört üç bin yüz dolar fakat e, M dört A bir S iki bin dokuz yüz dolar. Yani M dört A bir S alanların e, çoğu D J şey e, iki bin dokuz yüz dolara buna veririm. Üstünde bir flash çekerim. M dört A dört yerine daha iyi, hem uzaktan daha iyi vuruyor. M dört A dört alıcıları için de zaten alışılmış bir M dört A dört özelliği. E, yani daha fazla damage vururum, daha güzel tararım. E, hem kurşunum fazla. iki yüz, e, iki yüz dolarda flash almayı veririm. Ayrıca M dört A bir S çoğu e, Eco elden sonra rahatlıkla alınabilen bir silah. Çünkü çoğu elde M dört A bir S artı yelek yapabiliyorsunuz tüm paranızla. Yani eli yenilseniz bile diğer elde verilen parayla bir M dört A bir S veya bir M dört A dört, e, A bir S artı yelek alabiliyorsunuz. Fakat A dörtte bu geçerli değil. M dört A dörtte aldığınızda çoğu zaman yeleğinizde bir eksiklik olacaktır. Yeleğinizi fullleyemezsiniz. Yani çoğu elden bahsediyorum. Tabii yelek çekemez veya yeleği az kalır. E, bunun açısından da fiyat bazında bir M dört A bir S'in, e, şeyi var, bir avantajı var. M dört A bir S'in de kurşun bakımından yirmiye altmış, yani yaklaşık dört tane şarjörünüz var ve içinde yirmi kurşun var. Zaten bir e, kill almak için en az e, sekiz on kadar kurşun harcamanız gerekiyor. M dört A bir S'te bir şarjörde en fazla iki kill alabiliyorsunuz. Maksimum üç olsun. Ondan sonra reload yapmanız gerekiyor. Fakat M dört A dörtte düzgün kullanırsanız rahatlıkla bir şarjörle üç kill, belki dört kill bile alabilirsiniz bir şarjörle. Bunu da zaten çoğu örneğini, e, biliyoruz. Profesyonel oyunculardan olsun, e, oyunlarda bizim tecrübelerden olsun. M dört A dörtte bir şarjörle, e, yani ace bile atıldığını gördük bu zamana kadar. Yani çoğu özelliklerden bahsedersek, bir kere M dört A dörtün atışlama hızı, ateşleme hızı daha yüksek. altı yüz altmış altı ateşleme hızı var M dört A dördün, fakat M dört A bir S'in sadece altı yüz. Yani M dört A bir S ile daha yavaş bir sprey yapıyorsunuz. Fakat M dört A dörtte daha hızlı bir sprey yapıyorsunuz. Buna ek olarak M dört A bir S, M dört A bir S'in hareket hızı ile M dört A dörtün hareket hızı zaten aynı. Leş ödülü de aynı. Onlara girmiyorum. Ayrıca M dört A bir S'de arkadaşlar geri tepme kontrolü kesinlikle daha iyi. on dokuza yirmi altı, yani yüzde yetmiş üç oranında sizin bir geri tepmeyi kontrol etme e, imkanınız var. Fakat M dört A dörtte bu yüzde yetmiş altı, yani yirmiye yirmi, yirmi altı oranında bir geri tepme oranı var. E, bu da M dört A dördün tabi, e, sprey bazında geri tepmeyi kontrol amacında bir zorluk yaratıyor M dört A bir S'e nazaran. Bir tık bir farkı var fakat M dört A bir S'te daha rahat bu özellik ve en önemli kısmı isabetli mesafe. Yani arkadaşlar M dört A bir S'te otuz dokuz metreye kadar siz spreyi rahatlıkla atabilirken M dört A dörtte sadece yirmi sekiz metreye kadar isabetli mesafe oluyor. Yani e, bu ne demek oluyor? M dört A dört ile çok uzaktan bir iş yapamazsınız. Yani sprey yapamazsınız. Tek tek vurmanız gerekiyor ki isabetli gitsin mermiler. Onun dışında kontrol amacında bir sıkıntı yaratıyor. Mesela A site'den short'a baktığımızda M dört A dört ile e, bir tık zorlanırsınız bu şeyde, isabet oranında. Fakat M dört A bir S'te çok rahat bir sprey atabilirsiniz. Çok rahat isabetli e, kurşunlar atabilirsiniz. Zaten zırh delici oranı, e, zırh delicilik oranı İkisinde yüzde yetmiş, o yüzden çok bir e, fark yok. E, damage oranında da yine aynı şekilde çok bir fark yok. M dört A bir S ile M dört A dördün son gelen güncelleme ile birlikte zaten bunlar. E, hızlıca bence damage oranına geçelim. Ben şu anda tüm bilgileri vermiş olduğumu düşünüyorum. Ayrıca şu anda ekranda da zaten tüm bilgiler gözükecek, karşılaştırma bilgileri. Bunları tek tek sizler için topladım. Evet arkadaşlar, iki silahın hasarına bakarsak gerçekten çok bir fark yok. Sadece M dört A bir S. Bu arada şu an ekranda listeyi görüyorsunuz. Hızlıca sayayım sizlere. M dört A bir S kafadan zırhsız bir şekilde direkt tek atar ve yüz otuz iki damage atarsınız. Zırhlı bir şekildeyken doksan iki. Göğüs ve kolda e, zırhsız otuz iki, zırhlı yirmi üç. Karın ve karın alt kısmı, yani bacağın üst kısmı ile karın alt kısmında kalan kısım zırhsız bir şekilde kırk bir vurursunuz. Zırhlı bir şekilde yirmi sekiz. Bacak kısmından zırhlı zırhsız fark etmez. yirmi dört damage atarsınız M dört A bir S'te. M dört A dörtte ise sadece bir tane, iki tane fark var. Kafadan e, bir damage az vuruyorsunuz. O da zaten fark etmez. Kafa attığınız sürece zırhsızken her türlü tek atıyorsunuz. E, yirmide bacak kısmı aynı. Karın ve pelviste sadece bir damage fark var aralarında. O da zırhsız bir şekildeyken bir damage az atıyorsunuz M dört A dörtte. O yüzden açıkçası hasar kısmında çok bir fark yok. Bizim burada zaten aldığımız farklar M dört A bir S ve M dört A bir S için kesinlikle isabetli mesafe. Arada çok fazla fark var. Yani M dört A dört ile M dört A bir S arasında M dört A bir S otuz dokuz metreden vururken e, M dört A dört yirmi sekiz metreden isabetli bir şekilde vurur. Burada bir tık da geri tepme kontrolü açısından M dört A dört bizi ön plana çıkartıyor. Fakat çok fazla bir fark yok. Sadece yüzde üçlük bir fark var. Yani yirmiye yirmi altı olan M dört A dörtteki tek, e, şey tepme kontrolü M dört A bir S'te bu sadece on nokta yirmi altı, yani arada yüzde üçlük bir fark var dediğim gibi. Fakat bu da çok fazla bir fark yaratacak bir şey değil. En önemli kısımlarından birisi zaten M dört A bir S'in ateşleme hızı M dört A dörde göre yüzde on, yüzde on daha az. Yani M dört A dörtte siz yüzde on daha hızlı ateş ediyorsunuz. E, bu da zaten altı yüz altmış altı R P M oluyor fakat ne olduğunu açılımını tam bilmiyorum. Bunları zaten araştırarak buldum bu bilgileri. Yani yüzde on, e, hesaba vurduğumuzda yüzde on daha iyi ateşleme hızı M dört A dördün. E, o yüzden dediğim gibi bir tık orada bir fark yaratıyor. Şarjör kapasitesi olarak zaten kesinlikle A dört fark yaratıyor. Yani, e, şarjör otuza doksan. A bir S'te mesela çok büyük bir çatışmaya girerseniz ve bu çatışmada uzun kalırsanız şarjörünüzün bitme ihtimali o, e, yani olağan bir şey var. yirmiye altmış, seksen kurşunla e, nasıl söyleyeyim, zaten birini öldürmek için on kurşun harcıyorsunuz. E bunun smoke, mesela M dört A bir S'te smoke çok rahat tarayamazsınız. Smoke'da taranacak bir yer vardır. Bir şarjörden fazla tarayamazsınız. O da yirmi kurşun eder zaten. M dört A dörtte bu tamamen, yani nasıl söyleyeyim, bir şarjör, bir buçuk şarjör rahatlıkla e, smoke tararsınız. Neredeyse A bir S'in iki katı olarak yani. E, fiyat bakımından şöyle bir şey, A bir S iki bin dokuz yüz dolar olsa da bunun yanına bir flash çektiğinizde zaten A dörtte aynı paraya geliyor. Fakat şöyle bir özelliği var A bir S'in de. Çoğu elde A bir S artı yelek yapabiliyorsunuz. Fakat A dört artı yelek olmuyor. Çünkü genel olarak e, çoğu yenildiğiniz elde paranız üç bin altı yüz veya üç bin beş yüz civarında olur. A dört çektiğinizde yeleğe para kalmaz. Fakat A bir S'te böyle bir şey yok. O yüzden bence buradaki e, fiyat bazına bakmazsak kesinlikle M dört A dört. Arada sadece iki yüz dolar bir fark olduğu için ve A bir S'te alışılmış bir e, silah olduğu için, hani daha önceden A bir S'e alışmışsanız A bir S kullanılır. Fakat benim tercihim kesinlikle A dörtten yana olur.
iki yüz dolar fazla veririm açıkçası. Burada gider e, ateşleme hızı daha yüksek. Ayrıca mermi bakımından ben çok mermi kullanırım. Mermi bakımından çok daha iyi. E, geri tepme kontrolü daha iyi. E, onun dışında çok fazla aralarında bir fark yok zaten. E, hasar olarak da ikisi neredeyse aynı diyelim. Yani hasar olarak dediğim gibi çok fazla çok fazla fark yok. Tek sorunu iki yüz dolar daha fazla. Ben bunu veririm abi. Kurşunu fazla olur. Daha rahat e, tararım. Daha rahat eli kazanmaya çalışırım. O yüzden A bir S'te alışılmış bir silah olduğu için daha önceden alışmışsanız e, benim açımdan A dört, fakat daha önce A bir S'e alışmış biri için A bir S'te inanılmaz şekilde karlı bir e, silah. E, yanına da yelek çekebiliyorsunuz. Daha da ne olsun diyorum. Artık burada karar gerçekten size kalmış. Bence benim bu videomun sonucunda bana aklıma daha yatkın gelen silah M dört A dört oldu. Dediğim gibi e, çoğu yönden A bir S'ten gıdım gıdım da olsa daha iyi. E, silah bakımından ben A dördü daha da sevdim. Sadece tek sıkıntısı iki yüz dolar fazla olması, fakat bence bu göz ardı edilebilir bir şey ve M dört A dört ben kazan olarak seçiyorum. Sizce hangi silah daha iyi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizin yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like, yorum atarsanız çok sevinirim. Ayrıca Discord sunucumuz aşağı açıklama kısmında var. Oraya da gelip Discord çekilişlerimize katılabilirsiniz. Ee, iki üç güne bir skin veriyoruz orada da. on T L yirmi T L arasında değişiyor. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.